Sizlerle birlikte bugün değil aslında arkadaşlar. Birazdan video çekeceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk önce Roblox'tan size bir şeyim var. Hediyem. EFC Mobile, yani FIFA bilirsiniz. FIFA değişti. EFC Mobile oldu. EFC Mobile'den arkadaşlar, EFC Mobile'den de size şey yapacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün eğer videoma çok yorum gelirse ona Roblox'ta bir kaç T atsam bir T'lik pet açacağım. Hesabımın ismi S büyük Semol 7788.
Arkadaşlar bir de EFC Mobile,
İsteyene gider şuraya gider pet açabilirim.
bir dakika arkadaşlar, şu EFC Mobile var ya arkadaşlar şu.
Şunu şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar, bundan size EFC Mobile'in parasını atabilirim.
Şuraya gidebilirim. Buradan pet açmanıza izin verip açabilirim.
Bir de arkadaşlar ikincisi de Roblox'ta arkadaşlar size şöyle bir T hediye edeceğim.
Şuraya gireyim. Tamam. 350 bin verdim arkadaşlar sizin için. Eğer bunları isterseniz gidip buradan da pet açabilirim.
Hemen arkadaşlar bir girelim.
Sıkıntı yok.
Hemen arkadaşlar buradan. Arkadaşlar bana istek atmak istiyorsanız,
2 saniyede kırıyor zaten benim petlerim.
iki tane istek atmak istiyorsanız Eren, ama arkadaşlar Eren yazmanıza gerek yok.
Ama daha güçlü petler verdim kendime. Ama sıkıntı yok.
Fener 737 yazıp bana istek atabilirsiniz.
Arkadaşlar ismimi yazıp bana istek atabilirsiniz. İstek atanlardan bir kişiyi seçip ona 1 TL'lik, dediğim gibi 1 TL'lik. Ama bunun için abone olup yorum atmanız gerek ve bildirimleri açman gerek.
Bana bir istek attı.
Yok, onu ben görmüştüm.
Aynen dur, bu o değil ya.
Arkadaşlar buradan sizin için bir tane pet açıyoruz. Şansınıza basit çıktı.
Aa, Pet Simulator oynuyorsunuz ikiniz de. <laughs> Neyse arkadaşlar gireyim pet'e.
6 TL'lik pet geldi arkadaşlar.
Hemen göstereceğim arkadaşlar size.
Arkadaşlar eğer çekilişte kazanırsanız kim çıkarsa 6 TL'yi ona veriyorum. Kuzenime bile vermiyorum 6 T. İsterseniz verebilirim. Ama çıkmazsa, şansınıza kötü çıkarsa şey veririm. Eren, benim oyunumdasın değil mi?
Hı. Aynen öyle olması lazım.
İstek attın.
Neyse ya.
Çık gider çık git. Sana pet yollayacağım.
Ben senin üstüne tıklayarak girdim.
Sen ben. Ha, ver bir sen bana yolla. Ha ben senden çok yükseğim, o yüzden atamıyorum Eren.
Demiş petler. Evet arkadaşlar, size yollayacağım pet şu arkadaşlar.
Eren. Eğer
Bakın.
3 milyonluk şu.
Nerede? O konuya basıyorsun oğlum.
O kadar.
Oka, ha. Evet arkadaşlar, size yollayacağım.
O kadar.
Yok, yollayacağım. Pet arkadaşlar şu daire için aldım. 3 milyon 990'lık 999'luk 990'lık. Bakın arkadaşlar şunu
3 milyon 999.
size hediye edeceğim. Çekilişi kazananı. Kazanamayanlar da şunu verebilirim.
Kanka, kanka. Kanka, kanka.
Hı.
İstersen ben sana şey atayım. Bir şey atayım sana.
Hı.
Ben
Tamam hadi.
bir daha girmem lazım.
Sen git sen de.
Kanka benim şu an şunu kırmam gerek. Çok çabuk. Daha demin ben bir tane sandık kırdım. 24 milyon para kastım. Elmas.
Of of of. Ben de bir tane sandık shop.
Kanka hesabının şifresini bilsem gelir kasarım.
Kimi?
Senin. Pet Simulator'ı çok seviyorum. Senin çocuğun da benim kademime getirebilirdim ha. Arkadaşlar bu arada videoyu çok uzun tutmayacağım. Çekilişten bahsettim. O kadardı.
Arkadaşlar ben birazdan PUBG videosu atacağım.
O yüzden çekilişin şansına
Kaçırmayı unutmayın. Arkadaşlar canlı yayın başlatabilirim. Arkadaşlar birazdan canlı yayın başlatmayı düşünüyorum. Birazdan canlı yayın başlatabilirim, haberiniz olsun.
arkadaşlar ben PUBG Mobile videosu çekebilirim. Şarjım 3 şarjda oynayacağım tabii.
Tam şarja tak sonra.
Kanka canlı yayın mı başlatıyorsun?
Ben canlı yayın başlatacağım bilmiyorum.
Biz görebileceğiz, bizi görecekler mi?
Yok.
Tamam o zaman ben de canlı yayın başlatayım biraz.
Semih karakterin hızlanması normal mi?
Seninki biraz hızlı.
Benimki çok hızlı.
Evet onu fark ettim. Kanka
Hı.
sana pet atmamı ister misin?
İsterim. Oy oy oy. Şunlara bak.
Sana pet atardım da sen biraz geliş. Benim kademem şey, seni ver bey.
Benimki basit.
Hayır hayır kademem diyorum. Bak. Onun en kötü şeylerini diyor onu. Bak bu da basit mesela. Yok rare bu. Rare. Basit bak bu da basit. Kanka bu da basit. <laughs> Çocuk mu lan? Ne alaka bu? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videomuz daha birazdan çekeceğim. Hadi görüşmek üzere.
Şunları alayım arkadaşlar.
Kapattım. Şimdi şeye basıyorum. Buna bastım.
Şöyle.
Daha sonraya mı basayım? Neye basayım? Daha sonra
Daha sonra atacağım mı?
Evet. Ama videoyu daha sonra dedim.
Al at.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben de durduracağım. Arkadaşlar şey yapabilirim. Canlı yayına başlayabilirim şimdi arkadaşlar. Onun için durduracağım. Canlı yayında görüşmek dileğiyle.
Kanka indiriyorum ben.
Bay bay.